Arkadaşlar, Farklı İkizler hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Konya'dayız şu an.
Evet.
Mevlana'ya geldik.
Mevlana'yı ziyaret edeceğiz. Sonra diğerleri gezeceğiz. Size de oraları göstereceğiz zaten nereye gezeceğiz.
Bir gün boyunca Konya videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Burada tramvaylar.
Böyle çok güzel bir yer arkadaşlar. Çok büyük bir yer aynı zamanda.
Aynı zamanda böyle fotoğraf çekince yerler çok, her şey çok güzel.
Evet.
Şu çiçekler
Çok güzel fotoğraf çekiliyor.
çok geniş.
Gelmenizi tavsiye ederim.
Ve arkadaşlar aynı zamanda otelleri var. Otellerinde biz video çektik. Zaten orası geniş arkadaşlar her yeri. Gördüğünüz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hava güneşli.
Aynı zamanda sıcakmış Konya. Ben soğuk diye beklerdim ama sıcak.
Baba ben montumu çıkartabilir miyim?
Üşümeyeceksen çıkarabilirsin.
Ben de çık.
Üşümem ya.
O sıcakmış. Aa, benim elimde sıcak kalmış. Ben şimdi senin cebine koyayım.
Bana? Yok yok bana ver.
Arkadaşlar. Gerçekten bayağı sıcak.
Çok güzel bir yer arkadaşlar. Ben Konya'yı çok beğendim. Şu an Mevlana'ya doğru yürüyoruz.
Burası mı?
Arka taraftan geçeceğiz.
Niye ön taraftan geçin?
Girişi diğer taraftan.
Ön taraftan geçilmiyor mu?
Bu bahsettiğiniz şurası da karşı tarafta, şurada tamam çıkış var. Burası da tamamı şeyin çıkışı, türbenin diğer çıkışı. Arka taraftan girişi var.
Önden girilmiyor mu baba?
Arkadaşlar.
Hayır, biz öteki taraftan gireceğiz.
Arkadaşlar bayağı büyük bir yer.
Tamam mı? Gezip içerini falan öyle döneceğiz.
Bayağı büyük bir yer ama.
Aynı zamanda buranın trenleri de çok farklı.
Evet.
Evet, güzel bir yer.
Evet.
Konya hem güzel hem de çok böyle yoğun bir trafiği yok.
Çok geniş alanları var.
Evet. Etli ekmeği de çok güzel arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederiz. Ve bence tadına bakın. Geldiğiniz zaman.
Buradaki her şey arkadaşlar çok güzel.
Burada arkadaşlar, burada yaşayanlara da selam olsun.
Sınıf arkadaşlarınıza.
Onlara da selam olsun.
<laughs> Ve arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Mesela bıçak arası ve etli ekmek yemiştiniz.
Bıçak arası çok güzeldi arkadaşlar.
Evet.
Evet. Ömür en çok neyi beğendin sen?
Bıçak arası.
Ben de en çok etli ekmeği beğendim.
Irmak? Irmak da etli ekmeği beğendi.
Arkadaşlar bıçak arası çok güzel yani böyle pide gibi ya, böyle bir de içinde kıyması var, daha güzel böyle et falan.
Evet, bugün nasip olursa bir de belki fırın kebap yiyeceğiz.
Değil mi?
Dönüşte.
Bakalım, her şeyin tadına baktık bu seyahate.
Bakalım fırın kebapta nasıl olacak?
Bakalım.
Ama mesela şekerler içerisinde de nasıl diyorlar?
Konya sarması var. Konya sarması çok güzel mesela.
Evet arkadaşlar, biz az önce bir yere gittik.
İçinde kaymak var.
Tadına baktık az önce, çok güzeldi.
Evet.
Biraz önce tadına baktık. Dönüşte ondan alacağız mutlaka.
Bence de.
Bence çok hoş olacak.
Arkadaşlar burayı da aynı zamanda arkadaşlar buraya evet.
Peynirli şeker var. Mevlana şekeri var.
Her şey çok güzel. Arkadaşlar eğer buraya gelirseniz kesinlikle bence kendinize önlem alın. Mont falan alırsanız yelek alın çünkü burası çok sıcak.
Yani çiçekleri de aynı kendi gibi güzel.
Evet. Buranın her şeyi çok güzel ama.
Baba daha nereye gidiyoruz biz?
Evet, daha ileriden giriş yapacağız.
Arkadaşlar bakın tramvaylar bakın orada hatta şey geliyor.
Evet, burası tramvay yolu.
Tramvay geliyor.
Diğer tarafta
Tramvay.
Geliyor şu an arkadaşlar.
araç yolu.
Bakar mısınız? Çok güzel. Yani çok değişik.
Evet, neymiş? Mevlana Müzesi. Kubbe-i Hadra. Kubbe-i Hadra restorasyonu.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Şu anda bir restorasyon yapılıyor kubbeyle alakalı, görüldüğü gibi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Ben burada olmayacağım, gelmeyeceğim.
Mesnevi.
Ha?
Ben burada gelmeyeceğim.
<laughs>
Çok uzak.
Arkadaşlar burada kuyruk var.
Yani çok kuyruk var.
Ben çok merak ettim. Hatta şu an biraz gözüküyor. Çok güzel bir yer. İyi biçimde. O arkadaşlar.
Aynı zamanda bir de HES kodu elbise gerekiyor.
Çok kuyruk var.
Evet, ne yazıyor? Mevlana Müzesi. Gördüğünüz gibi. Sabah 9'dan akşam 18'e kadar burası açık.
Yani saat 6'ya kadar. Arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar
Çok güzel. Arkadaşlar buraya daha çok sıcak geliyor. Ay şurada bir fotoğraf çekilelim mi?
Bak şöyle yapabiliriz. Şurada resim çekebilirsiniz ya da çıkışta aynısından da var.
Evet. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız şu uzak? O şurayı gösterir misin?
Bak bunlar bak. Görüyor musunuz?
Ay şurayı gösterir misin? Şurası çok güzel. Bakar mısınız? Sonra belki fotoğraf çekiliriz.
Bakın bunlar. Ağaçları görüyor musunuz? Şekillerini falan. Ne güzel şekil vermişler.
Arkadaşlar şurada sanırım otel var. Çünkü otel.
Evet. Otel Rumi diyor.
Arkadaşlar buranın her şeyi böyle turist.
Baba şuraya bakar mısın?
Evet.
Vapur mu orası?
Neresi? Hayır. Ha?
Öyle vapur var.
O başka.
Nereye?
Hadi geçin bakalım, buyurun.
Evet. Bak gördün, bunlar hepsi mezar. Fatiha okuyalım.
Aa, 1900 yazıyor.
Evet, bu eski, bunlar eski yazıyla yazılmış gördüğün gibi.
Bunlar neyin mezarı? Bunlar neyin mezarı?
İşte bunlar eski zatların falan burada tamamı çok yakınlarının, Mevlana'ya yakın yaşayanların, onların döneminde yaşadıkları.
Şu. Gerçek mi peki?
Nasıl?
Gerçek mi?
Bunlar mezar işte kızım. Gerçek tabii.
Gerçek yani.
Tabii.
Ha.
Ha. Burası yine aynı şekilde farklı bir yer.
Ha? Bana sesi. Çekil çekil.
Evet, biz şimdi Mevlana Türbesi'ne şimdi girdik babacığım. Burada duamızı yapıp sonra çıkacağız.
Şimdi böyle güzel bir yer görmedim.
Kızlar kaybolmayın arkamızdan.
Yok değmez. Değmez o bayağı yer.
Dur dur. Pardon, şuraya geçelim.
Anne dön hadi, çabuk ol, çabuk ol biraz.
Şimdi burada da o döneme ait eserler falan var. Onlara bakalım. Bak mesela bunlar var. Bak o zamanın kitabeleri var. Görüyor musun?
Evet. O zamanlar şey. Arkadaşlar Burası biraz kalabalık.
Bana bakın şimdi.
Baba bu ne?
Bak. Ne yazıyor? Cübbe. Neymiş? Hazreti Mevlana'ya ait Selçuklu 13. yüzyıldan kalan bir cübbe bu. Mevlana'nın cübbesiymiş. O dönemin tamamı fesleri, sikkiyeleri.
Gel oğlum, tamam gel.
Evet, devam edelim.
Kokladım kokladım.
Efendim? Şerifmiş, gel bunu çek. Azra gel sana gel hemen. Al hele. Gel.
Bak bu sakalı şerif. Bunu koklayabilirsiniz.
Senden gezek fotoğraf çekecek seninle, tamam mı?
Kokla. Koklayabilirsin.
Tamam babanın yanına gidiyor.
Gel Özlem. Evet. Gördüm. Bu taraf çıkışa doğru gidiyor. Devam edelim.
Arkadaşlar burası çok güzel. Burası Mevlana'nın evi mi?
Ha?
Mevlana'nın evi mi? Burası.
Burası türbesi. Evi değil.
Buraya çıkabiliyor muyuz?
Gel. Buyur buradan.
İşte böyle bir şey oldu. Ben göremiyorum hiçbir şey.
Bir yavaş.
Göremiyorum.
Siz göremezsiniz. Bir şey yok burada, merak etmeyin.
Ha, görüyorum kameradan.
Bak böyle görebiliyorsun zaten kameradan, ben alıyorum.
Bakayım. Ha. Baba sen beni bir kaldırsan.
Devam edelim şuradan. Gel.
Gezecek miyiz?
Geziyoruz zaten kızım, şu an gezmiyor muyuz? Bak buradan da mesela şeyler falan var gördüğün gibi. Böyle.
Ama Bilecik'te de böyle şey.
Mesnevi Han var mesela, tamam mı? Hat ve tesbih var. Onlarla alakalı tamam yazıtlar, şeyler ne varsa yazıyor.
Emir, bu şekilde geç.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter değil mi herhalde?
Bence de yeter.
He?
Ama geç gel yapsana ondan yapalım istersen.
Geç. Bugünlük bu kadar yeter değil mi arkadaşlar?